Ne haber işte? Harika, ben de kadın dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Livetopia oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Livetopia'da size evimi tanıtmaya çalışacağım. Yepyeni bir ev aldım. Mükemmel koltukları var. Televizyonu falan çok güzel arkadaşlar. Çok mutluyum yani. Burada böyle balıklarım var. Balıkları izliyorum. Böyle balıklarımla oynuyorum falan. Acayip eğlenceli ve güzel bir hayat. Karşı tarafımda bir komşu var. Çılgın bir komşu. Ona hiç sataşmasak çok iyi olur. Hangi yemeğimi pişirsem acaba? Bugün de balık yapsam iyi olacak. Şu balığı bir kızartalım. Bayağı yoruldum bugün. İşten geldim arkadaşlar. Acıktım yani. Allah. Selamun aleyküm komşu. Balığın kokusunu aldım geldim komşu. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Komşu bana da yemek var mı komşu? Gel. Hoş geldin. Arkadaşlar bu çılgın. Neler neler yaptın? Komşu akşama kadar takıldım. Peki çalışıyor musunuz siz beyefendi? Komşu ben iş yapmam komşu. Yatıyorum kalkıyorum öyle. Hayat böyle bir şey. Hayat böyle bir şey. Komşu takipçilerin evini göstersene komşu. Gösteriyorum. Tamam, burası duş. Arkadaşlar bugün size evimi göstereyim. Siz de görün, komşu da görsün. Bak jacuzzi'm nasıl? Yukarı merdivenden çıktığında burası pembe dekorasyonlu bir oda. Burada oturacağın harika bir koltuk var. Oldukça rahat. Komşu benim ev senin evi bin basar. Ona da bakacağız birazdan, görürüz. Burada yatağım var. Komşu hiç rahat değil. Hiç rahat değil mi ya? Sen kendi yatağına bak ya. Burada kapı açılıyor. Açılsın. Böyle burada müzik yaptığımız bir yer var. Burada takılıyorum işte. Sonra buraya geçtiğimde burada da duş alanı var. Burada böyle küvete giriyorum. Muhteşem bir şey. Nasıl ama? Komşu senin evin benim evimi oynasınlar. Tamam bakarız. En üst katı çıktığımızda da böyle havuzum var. Senin var mı? Komşu şimdi gel benim eve de gör komşu. Geliyorum şimdi, bekle. Nasıl arkadaşlar? Evi beğendiniz mi? En iyi ev kimin, yoruma yazın şimdi. Probandan'ın evine gidiyoruz. Bakalım onun evi nasıl. Bu nasıl ev ya? Şekilli şukullu. Komşu gel de gör şimdi. Propandan'ın evine gidiyorsun. Propandan'ın evine giriyorum. Vallahi bu ne? Arkadaşlar bunlar asansörlü. Burası kaçıncı kat? Komşu birinci kattasın. 6 kat daha var. 7 katlı mı? Koltuklar rahatmış he. Ne yapıyorsun? Komşu ayakların pislenmiş, yerleri kirlettin. Dikkat etsene komşu. Ayaklarım mı pis? Eve gelen kişiye nasıl davranıyor bak. Oltan da var. Ama burada balık tutmamız çok zor. Çok saçma bir hareket yaptık o yüzden. Bir üst kata çıkalım bakalım. Evet. Burası ne? Sen sanatçı mısın? Komşu ben konser veriyorum. Komşu şarkı söylemeyi severim. <laughs> Anladım. Dördüncü kat. Aa bu ne böyle? Işıklı mışıklı oturma yeri var.
Komşu su faturası gelirse sen ödersin. Ay ne kadar cimrisin sen. Hayatımda gördüğüm en cimri komşusun. Üst kata çıkalım, bir şeylerini ellemeyelim. Komşu ellemezsen sevinirim. Ellemedik, yemedik. Bu ne böyle balkon gibi bir yer. Aşağıya düşersin burada. Nerede bu ya? 6. kata çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar burası mı benim evim mi? Oha, oyuncu koltuğu var bunun. Oyuncu bilgisayarı almış. Oyuncu bilgisayarı almış. Nereden aldı bunu acaba? Ben de alacağım bunu. Burası da helikopter pisti. Helikopterin mi var senin? Komşu sen ne sandın? Tamam ben aşağı atlıyorum. Tatile çıkacağım. Komşu ben de geleyim komşu. Sen gelme, başımıza iş gelir. Oo, ayağım kırıldı. Komşu ne bekliyorsun aşağı atladıktan sonra komşu? <laughs> Ayağım kırıldı. Neyse hadi tatile gidelim. Arkadaşlar şimdi komşuyla tatile çıkacağız. 199 Robux'a özel VIP bir karavan otobüs alacağım. Hem onunla gideceğiz hem de birazdan bineceğimiz trende özel bir tane VIP alana girmiş olacağım. Bakalım neler olacak. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çıkarıyorum. Komşu ne çıkaracaksın? Vay komşu sen var ya zenginsin komşu. Özel bu arabayla gideceğiz, gel. Arkadaşlar bu arabada bir koltuk falan da var. Arkada yatak falan da var. Yolculuk sırasında yatabilirsiniz. Bununla tren istasyonuna gideceğiz. Tren istasyonuyla Hilal Dağları'na çıkacakmışız arkadaşlar. Karlı dağlar. Su çalışmıyor. Arabayı sürüyor. Komşu bas gaza. Gidiyoruz. Birazcık soğuk yerlere gideceğiz ama bilgin olsun. Livetopia'nın yeni güncellemesi. Bakalım neler olacak. Basıyorum. Komşu bassana gazı komşu. O arkada. Arkada keyif yapıyorsun. Arkada keyif yap. Allah. Allah. Yalan oldu. Köprüden geçemiyoruz. Geldik. Topya istasyonu. Buradan giriyoruz. Hazır mısın? Komşu ne var burada? Trene bineceğiz. Allah'ım vücutlarımızda kırık kırık gidiyoruz ya. <laughs> Düzeldik. Düzeldik. Biletini al. Polisler yakalamasın bizi. Sisli orman. Gelecek istasyon. Önce sisli ormana gideceğiz, sonra dağa çıkacağız. Ben VIP olduğum için dur bakayım, buraya girebiliyorum aynen. Burası VIP'lerin dinlenme yeri. Komşu ben niye giremiyorum? Senin onu girebilmen için VIP olman lazım. Şimdi trende de ayrılacağız zaten. Ben VIP bölümünde kalacağım. Arkadaşlar çok yoruldum ben. Çok konuşuyor bu. Biraz dinlemem lazım. Tren geldi, koş. Koş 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 koş. Seni kaçırmayalım. Nerede benim? VIP de aha öttü. Komşu nereden atlayacağız komşu? Dur sakin ol, sakin ol. Allah'ım bu çok heyecanlı. Vay. Ben makinistin odasına bile girebiliyorum. Treni süreceğim. Komşu aman diyeyim. Dur dur. Kornayı çaldık. Oha. Komşu ne yapıyorsun? <laughs> Afiyet olsun. Sen burada takıl, ben geleceğim şimdi. Burası VIP bölüm arkadaşlar. Buraya giremiyor. Bak burada oturma yerim var.
Oo, tuvalet. Aa, ellerimizi yıkayalım ya. Her yere dokunduk. Komşu keyifler nasıl? Oo, mutfağım var bana özel. Çikolata aldım. Komşu ben de istiyorum. Buraya gelmen zor. Aa, benim yatağım bile var be. Geldik geldik mi? Televizyon var. Burada bana özel banyo var. Burada oturma yeri var. Geliyorum. Geldik mi? Nereye geldik biz ya? Nereye geldik biz ya? Sisli ormana gelmişiz biz. Hilal Dağı'na gidecektik. Komşu ne yapacağız? Dur bakayım be. Komşu burası hayaletli ormana benziyor. Tırsmaya başladım. Komşu ne yapacağız? Geri mi dönsek acaba? Biz karlı dağlara gidecektik. Yağmur da yağıyor komşu. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Bu kızın evi hayaletli olabilir. Çık komşu. Komşu bas komşu. Hazır mısın? Komşu soğuk yere mi gidiyoruz? Hilal Dağları'na. Allah'ım nereye düştün sen? Araya düşecekse başına bir şey gelecek bak ya. Çılgın komşu. Şimdi takılmaya devam. Arkadaşlar trenimiz devam ediyor. Bir durak daha gideceğiz. Bu sefer bayağı uzun bir yolumuz var. Yine ben buradan bir şeyler alayım. İçecek falan. Çikolata hep buraya basıyorum, çikolata geliyor. Uzun bir yolumuz var. Hilal Dağları'na falan gidiyoruz. Karlı dağlara falan gidecekmişiz. Buralara bakmamıştık. Burada oturma koltukları falan var arkadaşlar. Yatağa yatalım arkadaşlar. Yoruldu. Oo, tren gidiyor bak. Bak bak bak. Aa, battaniyeyi sar diyor. Uuu. Soğuk olacak şimdi, battaniye örtelim. <laughs> Harika bir şey. Komşu ne yapıyor? Komşu kahve içiyor. Geliyorum yanına. Televizyon izledim ben şimdi, çıktım. Gelecek istasyon Hilal Dağı. Baya 55 saniye falan var. Baya uzun. Mutfakta yemek yapamıyoruz. Ellerimizi yıkayalım bir daha. Bak sürekli ellerimizi yıkamayı unutmayalım arkadaşlar. Ellerimizi her an her yerde yıkıyoruz. Devam ediyoruz. Burada böyle bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum tuşa basınca. Koltuklar. Oo, oturuyor oturuyor oturuyor. Komşu nasıl gidiyor? Komşu soğuk bir yere mi gidiyoruz? Aynen. Sen gir hemen oraya. Burada içecekler falan da yapıyorlar sanırım arkadaşlar. En öne gidiyorum. Aha gelmişiz. Vay. Komşu bayağı biz şu anda çok Sibirya'ya falan mı geldik? Yani ne kadar soğuk bir yere geldik. Hilal Dağı. Aha. Raylar bitti. Yol bitiyor burada arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yere geldik. Çıkıyoruz. Komşu donmaya başladım. Allah burası çok soğuk. Komşu soğuk bir yere geldi komşu. Vay.
Komşu burası efsane bir yer. Komşu ayı var orada komşu. Aynen. Vay. Güzel. Çok tatlı. Arkadaşlar ortada yeni bir ateşimiz var. Burası Livetopia'nın yepyeni güncellemede yerlerinden biri. Kartopu da oynayabiliyoruz bak. Aynen. Acı değil mi? Komşu göreceksin. <laughs> Suratımı kartopu attım. Ortada ateş yanıyor. Ve burada böyle bir yeni bir alanımız var arkadaşlar. Bu Livetopia'nın yepyeni güncellemesi. Oyunun yapımcısına sesleniyorum buradan. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Oyunda sürekli yeni güncellemeler yapıyor bu oyunun yapımcısı arkadaşlar. Oyunu hiçbir zaman bırakmadı. Bak kardan adam falan ne güzel koymuş. Sürekli yeni bir şeyler yapıyor. Ve oyuna sürekli yeni güncellemeler getiriyor. Livetopia'yı seviyorum ya. Biz şimdi burada ne yiyebiliriz? Kimse de yok ha. Komşu bir tek biz gelmişiz. Aynen hediyeler falan da bak. Kasiyer. Kasiyer mi olmam lazım? Yemek nasıl yapacağız? Çık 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 çık. Evet efendim hoş geldiniz efendim. Buradan sadece içecek yapabiliyoruz. Portakal suyu yaptım. Portakal suyunu pişiriyor. <laughs> Sadece portakal suyu yapabiliyoruz. Yemek yok. Komşu mutfak yazıyor. Mutfak yazmışlar ama yemek yok. Büyük ihtimalle sonradan gelecek. Daha yeni yapılıyor burası. İleride gene bir şeyler var. Aa, buralara yeni yeni inşa ediyor sanırım. Aa, teleferik var. Dağın tepesine mi çıkacağız? Adam teleferik yapmış oyuna. Yok artık. Aa, burası inşaat halinde. Henüz daha yapılmamış. İçeri girdiğimizde büyük ihtimalle teleferik olacak arkadaşlar. Tepeye kadar böyle çıkabileceğimiz bir teleferik. Güzel. Sonra da kayacağız mı acaba oradan bilmiyorum. Komşu fena bir şeyler geliyor. Çok yakında gelir bu güncelleme. Bu güncelleme çok yakında gelir. Bakayım. Buzu. Aa, kayıyor. Aa, burada kesin buzda paten. Buzda paten kesin, burada buzda paten yapacağız. Kes. Kaykay çıkardım. Peki bu ışıklara ne oluyor bakalım? Ha, hiç sallanmıyor, oynamıyor. Tepeye doğru çıkabiliyoruz mu acaba? Tepeye gidemiyoruz, yol kapalı. Komşu beğendim. Ben de beğendim, güzel olmuş. Burası yakında güncellenir ve yeni yeni şeyler eklenir büyük ihtimalle arkadaşlar. Oradan uçacağız belki de buraya doğru, bilmiyorum. Komşu eve dönme vakti. Akşam oluyor burası. Akşamüstü burası çok kötü olur. Kurtlar murtlar gelir. Kaçalım buradan. Komşu emin miyiz? Komşu kaç o zaman. Kaç kaç. Tehlikeli burası. Ve evimize geldik. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Livetopia'da yeni gelen güncellemeleri size göstermeye çalıştık. Umarım eğlenmişsinizdir. Bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.